on dokuz ve yirmi Ekim günlerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi on dokuz Ekim günü Güneş'in Plüto'yla, yirmi Ekim gününe de geldiğimizde Venüs'ün Plüto'yla çok sert açıları arka arkaya gerçekleşiyor. Şimdi on dokuz Ekim günü özellikle de böyle otoriteyle güç savaşlarına çok yatkın bir gün. Bu aynı zamanda ego, kibir, işte ne bileyim saplantılar, takıntılar ortaya çıkarak bir takım e, davranışlar sergilenebilir, bir takım takıntılar söz konusu olabilir ve bununla birlikte e, kişiler kendilerini haklı görebilirler ve uzlaşılması zor, böyle orta yolu bulması zor bir durum söz konusu olabilir. yirmisine geldiğimizde ise olay biraz ilişkiler ayağına yansıyor. Yani e, ilişkilerde böyle bir patlayıcı bir durum söz konusu. Geçtiğimiz haftalarda da hep böyle bir dedim ya, bu dönemde Venüs çok ön planda gidiyor. Dolayısıyla ilişkiler bir öyle bir böyle, bir takım böyle bir e, ilişkilerde yıpranmalar söz konusu oluyor. E, dolayısıyla burada bir takım kopmalar, kıskançlık krizleri ya da e, zorlayıcı durumlar, baskılayıcı durumlar çok ön plana çıkabilir ve bu e, kinle, nefretle, intikamla hareket etmeyi çok fazla tetikleyebilir. Bu iki gün çok dikkat çekici, çok böyle sert etkileri içerisinde barındıran, biraz daha sakin kalmamız, orta yolu bulmaya çalışmamız ve çok takıntıyla hareket etmememiz gereken bir zaman dilimine işaret ediyor. Venüs tabi parasal konularla, finansal konularla da doğrudan bağlantılı olduğu için özellikle de terazi, koç, yengeç, oğlak burçlarında gezegen yerleşimi olanlar için, son derecelerinde özellikle de gezegen yerleşimi olanlar için çok böyle fevri hareket etmemeleri gereken bir durum. Yani parasal konularla alakalı çat diye hadi aklıma esti bunu yapayım falan gibi hareket edilmemesi gereken zamanlar. Aynı zamanda e, sanatsal konularda, estetik konularla alakalı da çok böyle güzel, e, tatlı işler çıkabilecek zamanlar değil. O yüzden estetik konuları da, yani kişisel bakımları vesaireyi de biraz geri plana atmak gerekiyor. Biraz en azından ötelemek gerekiyor şu sert etkiler e, geçinceye kadar. Yine bu hafta ayın yirmi üçünde Venüs Güneş tam kavuşum halinde olacaklar. Dolayısıyla esasında önemli zamanlardan geçiyoruz, önemli döngülerden geçiyoruz. İlişkiler anlamında yeni bir dönem başlıyor diyebiliriz. Bu konuyla ilgili daha detaylı daha sonra paylaşım yapacağım. Ama şimdilik sadece biraz daha dikkat etmemiz gerektiğini, ilişkiler vasıtasıyla neler karşımıza çıktığını, ne tarz ilişkiler kurduğumuzu, çevremizde olan insanları sosyal alan anlamındaki durumları iyi değerlendirmek, biraz daha olaylara dengeli, diplomatik, arabulucu bir şekilde yaklaşmaya çalışmak gerekiyor.